Hepimizin bildiği gibi memlekette yolsuzluğa, haksızlığa, adaletsizliğe tepki göstermekten ziyade malum cenahın hoşuna gidecek tepkiler vermek günümüzde popüler hale geldi. Oynadığı dizide sekreterine sarkıntılık yapan bir karakteri oynayan Fıs Fıs İsmail de ülkeyi sorunlara boğanları bırakıp kendince cengaverlik yapacağı bir konu bulmuş.
Sen sevgilinle metroda öpüşürsen, çocuk parkında öpüşürsen, kafeteryada öpüşürsen, otobüste öpüşürsen ben devreye girerim.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Rol aldığı dizide izleyenlere ne zaman güleceğini hatırlatmak için bu gülme efekti yer alıyor. Biz de bu konuşmalara gülüyoruz haliyle. Memleketin arazilerini, parasını, şirketlerini hiç edenlere tepki göstermeyip ucuz konuları memleket meselesi gibi gösterenlere, eğitime ve tarıma son darbeyi vuranlara, ses çıkartmayıp kadınların ve erkeklerin ne giyeceğine karar verenlere, insanlara dolar bozdurun, altın bozdurun diye çağrı yapıp yabancı bankalarda servetlerini tutanları görmezden gelenlere biz de gülüyoruz. Milletin ülkeyi yönetsinler diye meclise gönderdiklerinden, belediyelere başkan yaptıklarından daha çok halk yararına çalışan Haluk Levent bu kez de İngiltere'nin Türkiye'ye gönderdiği çöplerle ilgili çözüm için Adana'ya gitti. Adana'da vali, Büyükşehir Belediye Başkanı, S T K temsilcileri, akademisyenler ve geri dönüşüm işletmelerinin sahipleriyle görüşmeler yapan Haluk Levent, bu pisliğin çözümü için yol haritası çıkardıklarını söyledi. on sekiz bölgenin bir ay içerisinde temizleneceğini belirten Haluk Levent, kamuda yetkili tüm basiretsiz yöneticilere bir yurtsever olarak koca bir ders verdi. Halkın yetki verdikleri, yani vekil olarak, bakan olarak, belediye başkanı olarak görev verdiği insanlar konumlarını özel şirketlerinin çıkarı için kullanırken çözümü Haluk Levent'ten gelmesinden utanmayacaklar mı? Dünyayı hangi ailelerin yönettiğini bilen halkımız ne yazık ki bu kez bizi hayal kırıklığına uğrattı. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında bin dokuz yüz yirmi dört ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasasında Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu soruldu. Ancak hem yarışmacının hem de stüdyodaki seyircilerin cevabı hepimizi şok etti.
bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas.
Kenan Bey, bir fikrim var. Fakat ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tıp fakültesi mezunu genç arkadaşımız doğru cevabı ne yazık ki iki joker hakkını kullandıktan sonra bulabildi.
Tabii ki sevgili seyirciler, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas. Süreniz on saniye.
Sevgili seyircilerimiz yüzde kırk oranıyla B şıkkı, ona en yakın yüzde yirmi sekiz ile C şıkkı, onlara da en yakın yüzde on altışarla A ve D şıklarını söylemişler. Name, sen ne dersin?
Am, ben yüzde elli joker hakkımı da kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Üniversite mezunu bu kardeşimize mi yanalım, stüdyodaki seyircilerin bilgisizliğine mi? Ekonomideki kötü gidişatın kaynağını dış güçler olarak tespit eden milletimizin başkenti bilmemesi de takdire şayan doğrusu.